Suriye'de acıların tek çaresi İslam Birliği. Birleşmiş Milletler'in rakamlarına göre Suriye'de hayatını kaybedenlerin sayısı 100 bini geçti. 2 milyon insansa yurtlarını terk etmek zorunda kaldı. Halen mülteci kamplarında yaşıyor. Sadece Türkiye'de 500 bin kardeşimizi misafir ediyoruz. 200 bini halen çadırlarda yaşıyor. Bunların büyük bir kısmı çocuk. Açlık, yokluk, zorluk içinde hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar.
صار يضربوا على الدار، من ضربوا الدار مشينا، ما ظلينا، صرنا نبكي ونحن ندحج على الدار، صرنا نبكي. بعد صرنا نبكي لمن اجينا لهون.
Komünist Baas rejimi acımasızca kendi vatandaşlarını, sivilleri, mazlumları yok etmeye devam ediyor. Daha önce defalarca kimyasal silah kullandığından ciddi şüphe duyulan Baas rejimi bu sefer Guta'da açıkça kimyasal silah kullandı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, masum siviller zehirlenerek hayatını kaybetti. Bu insanların ellerinde silah yok. Şiddet uygulamıyorlar. Hiçbir suçları da yok. Suriye yönetiminin bu saldırganlığını durdurmak için uluslararası görüşmeler devam ediyor. İnsanlar ölürken bürokratik bir ağırlıkla hareket etmek neticesinde de sadece kınama yayınlamak vicdanları tahrik ediyor. Oysa tüm acıları bir anda hızla dindirmek mümkün. Acıların tek çaresi İslam Birliği. Sadece Suriye, Mısır, Kerkük, Doğu Türkistan, Filistin için değil, tüm dünya için, herkesin özlemini duyduğu huzura ve güvenliğe kavuşması için çözüm İslam Birliği. İslam alemi birlik olursa ölümleri, haksızlıkları, zulümleri seyretmek zorunda kalmaz. Çaresizlik içinde ardı ardına gelen felaketler yaşamaz. Bir sorun olduğunda bunu çözmek için batıdan medet ummaz. Yarın hangi yeni acı yaşanacak diye endişe etmez. Yoklukla, fakirlikle, geri kalmışlıkla uğraşmaz. İslam alemi birlik olursa, Kur'an ahlakına tam bağlanırsa, sevgiyle, şefkatle her düşünceden insanı kucaklar, hepsine birinci sınıf insan muamelesi yaparsa, bilime ve sanata güzellikle sahip çıkarsa, yepyeni bir medeniyet inşa edebilir. Yüzyıllık geçmişi acılarla dolu olan İslam dünyasının artık birlik olmasının vakti gelmiştir. Allah yaşanan her olayda bu birliğin ne kadar acil olduğunu göstermektedir.
Unutmayın, birlik olmak Müslümanlar için siyasi bir gereklilik değil, Allah'ın emridir ve vaadidir. Bu sebeple olur mu, yapılabilir mi, izin verilir mi demeden her Müslüman İslam birliğinin oluşması için gayret etmekle yükümlüdür. Hep birlikte samimiyetle Rabbim bize İslam birliğini nasip et dersek inşallah bu vaadin gerçekleştiğini hep birlikte görürüz. Rabbim bize bir an önce İslam birliğini nasip et.